Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bugün yufka yapacağım. Gerçekten yufka nasıl açılır, evde nasıl yapılır? Harika bir video çekeceğim size püf noktalarıyla. Hemen başlayalım. beş su bardağı iki yüz milimlik bardakla unumu eledim. Hemen dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Burada iki yemek kaşığı zeytinyağı kullandım. Normal yağ da kullanabilirsiniz. Ayçiçek yağı. Bu yağı koymamın sebebi daha rahat açalım diye. Gerçekten bu yağı koyduğunuz zaman hamur daha kolay açılıyor. Hemen iki su bardağı aynı bardak ölçüsüyle, iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle unun kalitesinden e, suyun kıvamı değişebilir. Suyunuzu dikkatli ekleyin. Bazı unlar suyu fazla çeker, bazı unlar unu suyu daha az çeker. Hamurunuzun kıvamı önemli. O yüzden suyumuzu dikkatli kullanalım. Ben sürekli aynı unu kullandığım için birinci sınıf baklavalık böreklik un alın alırken. Normalde ben iki su bardağı suyumu kullandım. Şimdi güzelce yoğuracağız bu hamurumuzu. Buradaki püf noktası kesinlikle uzun süre yoğuracağız hamurumuzu. Hamurumuzu uzunca bir süre yoğuruyoruz. Pürüzsüz bir hal alıncaya kadar. Görüyorsunuz bakın kıvamı bu şekilde olacak. Ne sert olacak ne yumuşak olacak. Bakın. Dinlendiği zaman biraz daha yumuşayacaktır. Bu şekilde pürüzsüz bir hal alıncaya kadar yoğuralım.
Hemen hemen bir beş dakika yoğurdum ben. Ölçüsünü açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Hemen bezelerimizi alalım. O şekilde dinlendireceğiz. Püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten harika şeyler çıkıyor ortaya. Bir daha asla hazır yufka almayacaksınız. O kadar sizlere iddia ediyorum. Şöyle masanızın büyüklüğüne göre, şu küçük oldu. Şöyle altı tane yufka yapacağım buradan. Hemen yoğurduğum leğenimin içerisine hepsini bezeliyorum. Görüyorsunuz bakın içi pürüzsüz. Burada hamurumuzun güzel açılmasının püf noktası güzel yoğurmak ve hamurumuzun kıvamı. Hepsini bezeleyeceğim. Kapağını kapatacağım. En az bir saat dinlendirmeye bırakacağım oda ısısında. Şu şekilde hepsini bezeledim. Üzerini kesinlikle kapatın. Ee, üzeri kurumasın, hava almasın. Üzeri kurursa hamurunuz çatlama yapar, oradan yırtılır açarken. Ya bir poşet kapatın ya bu şekilde bir kapak kapatın. Kesinlikle hava almayacak. En az bir saat dinlendirelim oda ısısında. Hamurumuzu iki saat dinlendirdim. Bu şekilde üzerine poşeti kapattım. Kapağını da o şekilde kapattım. Dediğim gibi kesinlikle üzeri kurumayacak. Görüyorsunuz hamurumuz yumuşamış. Kesinlikle sert bir hamur olmayacak. Hemen buradaki püf noktamız üç su bardağı unumuzu içerisine bir su bardağı evinizde hangi nişasta varsa mısır veya buğday. Ben normalde mısır nişastası kullanıyorum.
Evinizde hangi nişasta varsa hiç fark etmez. Şöyle üç su bardağı unun içerisine bir bardak nişastamızı koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Hemen yufkamızı açma aşamasına geçelim. Şöyle şu şekilde bakın. Elimizle bu şekilde bezemizi önce açmadan önce şöyle bastırıyoruz. Hemen şöyle üzerine de bir kaşık, altına bir kaşık un karışımımızdan koydum. Nişastalı un karışımımızdan. Hemen şöyle bol unla yufkamızı bu şekilde e, bol unla açtığımız zaman büyüdüğünde yufkamız unlu kalmıyor ve un istemiyor. Çok rahat açıyorsunuz. Şöyle iyice büyüyünceye kadar. İlk defa açan arkadaşlar bile kesinlikle hiç tereddütsüz bu hamuru açabilirler. Şimdi oklavamıza sarıyorum. Şöyle çok bastırmayın kesinlikle. Böyle yan tarafa. Burada şöyle tekrar yan taraftan sürekli saat yönüne doğru bakın. Dediğim gibi kesinlikle yapışmayacaktır. Eğer yapışan yeri de olursa birazcık un serpin. Şöyle ortasına çok fazla elinizi götürmeyin. Ortası zaten kendiliğinden inceliyor. Şöyle bakın. Püf noktası gerçekten hamurunda yoğurmasında kesinlikle sert bir hamur yoğurmayın. Sert hamur yoğurduğunuz zaman yufkanız açılmaz, böreğiniz de sert olur. Görüyorsunuz bakın.
Kesinlikle orta yerine un serpmeyin. Şöyle kenarlarına baktınız hafif yapışıyor. Dediğim gibi ortasına elinizi bastırmayın. Bir de püf noktası, açtığınız tahtanız düz olacak. Oklavanız da düz olacak. Şöyle sürekli aynı işlemi yapın. Bak, saat yönünde sürekli açarken şöyle hamurunuzu çevirin. Dilerseniz börek yapın. Dilerseniz dolaba kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın. Sigara böreği sarın. Hemen tavada gözleme yapın. iki gün üç gün dolapta kalabilir. Şöyle kenarlarına. Dediğim gibi ortasına kesinlikle dokunmayın. Bak, inanın masaya sığmıyor. Açıldıkça açılıyor. Gerçekten neredeyse baklava hamuru gibi açıldı. Dediğim gibi kenarına, ortasına hiç dokunmayın. Bak şöyle yana doğru açın. Bu taraftan tekrardan katlayın. Eğer sacınız varsa saç ekmeği pişirebilirsiniz bu hamurdan. Bu şekilde pişirin. Bir de püf noktası, içerisine e, nişasta girdiği için aynı hazır yufka gibi oldu. Bakın şimdi göstereceğim sizlere. Kuru oldu bakın. Kesinlikle yapışmıyor. Şöyle gördüğün, baktığınızda kesinlikle yapışmıyor. Hiç pişirmeden hazır yufkanız hazır. Hemen şöyle katlayın dilerseniz dolabınıza kaldırın.
İstediğiniz zaman çıkartın. Buzdolabından hazır yufkanız. Gördüğünüz gibi pişirme derdi yok. Yufkanız hazır. Bakın. İnceliğine bakın. Her yeri aynı. Dilerseniz gözleme yapın. Kesinlikle yapışma yok, pişirme yok. Harika, yufka almaya son. Bakın. İkinci yufkamı da açtım. Gerçekten çok kolay. Kesinlikle hiç tereddütsüz yufka açabilirsiniz. Elimden geldiği kadar püf noktalarıyla sizlere göstermek istedim. İnanın hala açılıyor. Masama sığmıyor. Bezelerimi küçük tutmama rağmen. Sigara böreği sarın. Buzluğunuza kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın. Bu şekilde birkaç gün dolabınızda saklayabilirsiniz bu yufkayı. Ya da bu hamurdan böreğinizi yapın. Tepsisiyle beraber buzluğa kaldırın. İç harcını döşeyin. Buzunu çözdürmeden e, soğuk fırına atın. Sıcak fırına atmayın buzlu böreği. O şekilde de kullanabilirsiniz. Kesinlikle hazır yufka almaya son, gerçekten almayacaksınız. Bir defa deneyin. Bakın. Kesinlikle yapışmıyor.
Pişirme derdi yok. İçerisindeki nişasta bu şekilde çıtır çıtır harika bir böreğiniz olacak. O içerisindeki nişasta çıtırlık verecek. İnşallah denersiniz. Değerli takipçilerim, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.